Merhaba, bu dersimize başlamadan önce Sunu PowerPoint uygulaması dersine devam edeceğimizi hatırlatmak isterim. Bir önceki dersimizde PowerPoint uygulama programına giriş arayüzünün kullanımı, arka plan, metin kutusu ve sunum teknikleri hakkında bilgi aktarılmış ve uygulanmıştı. Bu derste slide içinde belirlenen nesnelere animasyon eklenmesi, animasyon kategorileri arasındaki farklılıkları ortaya koymak ve animasyon kullanımına bir bakış açısı kazandırmak hedeflenmektedir. Animasyonların kullanım amacı bir sunumu daha dinamik hale getirmede yardımcı olmasıdır. Animasyonlar yazı, şekil, fotoğraf gibi nesnelere eklenerek hareket ve vurgu kazandırmaktadırlar. Animasyon eklendikten sonra detay seçenekler oluşur. Bu seçenekler animasyonu başlatma, efekt ve zamanlamadır. Ders ile ilgili çalışma yöntemimiz öncelikle uygulama örneği gösterilecek, daha sonra uygulaması anlatılacaktır. Uygulamalarımızda ağırlıklı olarak fotoğraflar kullanacağız. Dolayısıyla daha önce lisanslama ile ilgili konu hakkında sizleri bilgilendirmiştim. Burada çok detaya girmeyeceğim. Ben lisanslaması uygun olan bir adresi kullanıyorum. Bu adresten fotoğraflar indirerek örnek uygulamalarımıza devam edebiliriz. Pexels adresine girdikten sonra kullanacağımız fotoğrafların anahtar kelimesini buraya yazarak ben turizmle ilgili fotoğraflar kullanacağım. Bununla ilgili bir sunu oluşturuyor olabilirim. Ara diyorum. Fotoğrafı indirirken de üstüne gelip kliklediğimde şuna dikkat edelim. Küçük boyuttaki fotoğrafları kullanmak bizim için daha uygun olacaktır. Ücretsiz indir dediğimde karşıdan yüklenilen klasöre bu fotoğrafı indiriyor. Sizler de iki fotoğraf daha indirin. Uygulamalarda birden fazla olması daha uygun olacaktır. PowerPoint'i çalıştırdıktan sonra bir boş sunuyu işaretleyip bu arayüze gelmiş olmanız lazım. Burada çalışma alanı bir varsayılan olarak iki tane metin kutusundan oluşuyor. Bunları Pix Word uygulamalarında da görmüştük. Çalışma alanını şu sol taraftaki slide bölmesini biraz daraltalım ve buranın daha genişleterek çalışalım. Metin kutusunu işaretleyerek şekil ana hattı da değil, ana hattı olarak da ifade etmiştik. İşaretliyorum. Bunları sileceğim. Boş bir slide'a ihtiyacım var. Tekrar işaretledim. Ana hattan siliyorum. Öncelikle bir arka plan rengini değiştirmek istiyorum. Yani slide'ın ve bundan sonra yaratacağım tüm slaytlarda da tüm arka renkleri seçmiş olduğum dolgu rengi olsun istiyorum. Öncelikle sağ tuşa basıyorum.
Arka plan biçimlendir diye bir seçenek var. Burası tanıdık bir yer. Buralara çok fazlasıyla girmiştik. Öncelikle bir dolgu rengini değiştireceğim. Şu anda beyaz. Burada da varsayılan beyaz. Detayı açıyorum. Burada şu rengi kullanalım. Şimdi tümüne uygula dediğimde bundan sonra açacağım tüm slaytları bu arka plana atarak devam edecek. Tümünü uygulayı seçmeden kapatırsam sadece bu slaytı bu arka planı oluşturacak. Ben tümünü uygula diyorum. Bir tane var. Bundan sonra açılacakları da yapmasını istiyorum. Kapattım. Arka planımız tamam. Bundan sonra bir tane başlık metni oluşturalım. Metin kutusu işaretliyorum. Geldim. Konu 5 animasyonlar uygulaması. Seçtik. Bunun boyutunu başlıklarda daha önce sunum teknikleri açısından burada başlığın boyutunu bu slide başlığı olacak. Beyaz yapıyorum. Siyah biraz koyu kaldı. Beyaz yapıyorum. Boyutu daha önce konuşmuştuk. 36 veya 44 olabilir. Buradaki nasıl başladıysa tüm slaytlarda aynı boyutları kullanmamız gerektiğini söylemiştim. Burada biz 36 kullanalım. Enter tuşuna bastığımda şunu ortalıyorum. Uygulaması, metin kutusu. Burada yazı kullanacağımız yazı tipleri de önemliydi. Ben Arial yazı tipi kullanmak istiyorum. Sunum teknikleri açısından 4 tane yazı tipi önermiştim. Kullanılmaması gereken yazı tiplerini de biliyoruz. Arial'le tüm yazı tiplerim Arial olacak. Seçtik. 36 boyutunda. Bundan sonra tüm slaytlarda, başlıklarda bu boyutu kullanacağım. Bundan sonra daha önce indirmiş olduğumuz Pexels'taki fotoğraflardan birini ekleyeceğim. Ekle diyorum. Resimler, şu Beach Blur Car'ı işaretliyorum. Ekle dediğimde fotoğrafı da eklemiş olduk. Bakın seçtiğimde biraz bunu küçültelim. Shift tuşuna basıp herhangi bir noktaya basarsam boyutlarda da çok büyük farklılıklar. Yani Shift'e basmamızın önemi şu. Burada boyutlarında farklılıklar yok. Olmuyormuş, tamam. Fark etmez. Bastık. Biraz daha şöyle olsun. Görelim.
Bir tane daha metin kutusu oluşturuyorum. Sonra tur programı. Bunun da yazı tipi, bunları da varsayılan daha sonra göstereceğim. Yazı tipi beyaz olsun. Burada da 22 kullanabiliriz. Tur programı olarak geçsin. Şöyle. Bunu da rengini değiştirelim, siyah olsun. Yani şu alanda kullanmayacağım. Üstüne gelmesini istiyorum. Giriş yapacak. 22. Hatta bunu 24 yapabiliriz. Tur programı. Haziran 2020 yılı diyelim. Şöyle başlık olsun. 22 yapalım. Bence 22 daha uygun. Şimdi amacım şu. Animasyon ekleyeceğim. 3 tane nesnem var. Fotoğraf nesnem, tur programına ait metin kutusu ve başlık. Göstericiyi kullanarak baktığımızda statik olarak gelecek. Şu tur programı Haziran 2020 sol taraftan akarak gelmesini istiyorum ve şurada olmasını istiyorum. Şimdi bunu yansıttığımızda perde slide göstericisine yansıttığımızda bu şekilde tamamı statik olarak geliyor. Ya herhangi bir animasyon hiçbirinde yok. Yani buradaki 3 tane nesnede animasyon yok diyoruz. Şimdi animasyon ekleme işlemlerine, animasyon kısmına gelelim. Şunu yapmak istiyorum. Animasyon uygulayacağım. Statik şu nesneye bir animasyon uygulamıyorum. İlk animasyon şu fotoğraf olsun. Yani öncelikle fotoğraf sağdan gelsin. Animasyonlara gidiyorum. Bakın animasyonların detayını açtığımda tüm animasyonların kategorileri var. Giriş kategorisi, yani burada nesne slide'ın dışından geliyor. Vurgu, bu slide'ın kendi içindeyken bir vurgu oluşturuyoruz. Herhangi dışarıdan geliş gidiş yok. Bu da çıkış, tamamen kaybediyoruz nesneyi. Diğer hareket yolları var. Bunları sırasıyla örnekleyeceğim. Şunu yapıyorum. Öncelikle fotoğraf detayı açıyorum. Animasyonlar sekmesinde uçarak giriş yapsın ve zaten gösterecektir size alttan. Fakat ben bunun efektini değiştirmek istiyorum. Efektten kasıt şu, alttan geliyor. Efekt seçeneklerini bu animasyona ait efekt seçenekleri birden fazla. Yani şu anda varsayılan alttan, ben soldan gelmesini istiyorum. Evet, bu şekilde gelsin. Dikkat ederseniz dışarıdan geliyor. Daha sonra metin kutusu ikinci nesneyi seçiyorum. Bu da Tur programı yine uçarak girişi seçelim. Efektini bakın alttan yine geliyor. Efekt seçeneklerini kullanacağız. Nedir? Sağdan bu hareketi yapsın. Şimdi yansıttığımızda şu anda konu başlığında herhangi bir animasyon yok. Kliklediğimde soldan geldi. Tekrar kliklediğimde sağdan geldi. Burada başlatma şekli de klikleme yöntemi. Bu ilk basit örneğimiz bu. Escape tuşuna basarak çıkıyorum buradan. Burada nesnelere baktığımızda başlığa herhangi bir numara gözükmüyor dikkat ederseniz. Çünkü bu bir animasyon yok anlamında. Numaralandırış bir numara, her bir animasyon bir sıraya sahip. Burada bir numara ilk gelecek fotoğrafı, ilk sırada gelecek animasyonu ifade ediyor. İkinci sırada bu sıralar belirleyici. Bu sıralarla da adım adım oynayacağız. Şunu söylemek isterim. Şimdi bir numaralı fotoğraf animasyonu uçarak girildi. Bakın başlatma şekli tıklatınca. Burada ben klikleyin diyebilirim. Yani bir alışkanlık. Başlatma tıklatınca veya klikle aynı şeylerdir. Burada bir karışıklık olmasın. Şimdi başlatma şekilleriyle ilgili örnek vermek istiyorum. Başlatma şekli slide yansıtıldığında öncekiyle birlikte gelsin. Yani slide'ı yansıttığımızda statik olan nedir? Konu başlığı. Konu başlığı uygulaması bununla birlikte başlasın. Bakın, sürelerle oynamayacağım şimdi. Onun dışında 2 numaralı metin kutusu, tur programı metin kutusuna geldiğimizde de animasyon geldiğinde sağdan giriş yapacak. Herhangi bir tıklatınca değil, otomatikman yapacak. Bunu da bu işlemi sağdan geldikten sonra bu işlemi bitirdiğinde tur programı harekete geçsin. Bu da tıklanınca değil, öncekinden sonra gelsin. Yani şu işini bitirdiğinde daha sonra bu metin kutusu harekete geçsin. Bir yansıtalım. Slide gösterisi seçeneğini sağ alt köşede işaretliyorum. Bakın çok hızlı bir şekilde geldi, görmedik. Biz bir de süreleriyle oynayalım, bunu görelim. Animasyonlarda zamanlamayı anlatacağım. Bakın şu daha önce 1-2 olarak devam eden şey tıklatınca olduğunda sıralarda 1-2 diye devam ediyor. Burada bir tıklatma olmadığı için, yani aynı anda geldikleri için buradaki sıra numaraları aynı olmakta. Şimdi şunu yapalım. Biraz daha yavaşlatalım.
Yapmaması hemen varsayılan olarak karşımıza başlatma şekli öncekiyle birlikte diyor. Burada şunu göstereceğim. Biraz daha artık detaya inmeye başladık. Animasyon ve efektleri ekledik ve detaya ihtiyacım var. İlk animasyonu seçiyorum. Animasyon uygulanan nesneyi seçiyorum. Burada bakın artık animasyon bölmesini kullanmak durumundayız. Artık detaylar başladı. Animasyon bölmesini seçtikten sonra şurada oluşuyor. Bakın resim 4, hatta ismi var. Metin kutusunu işaretlediğimde burayı kullanmaya başlayacağız. Ben resim 4 olarak otomatikman isimlendirmiş. Bunu değiştireceğim. Bununla ilgili detaylı süreler seçeceğim. Burada resim 4 ile alakalı, yani şu fotoğrafla alakalı detaya giriyorum. Bakın yön tuşu var aşağı doğru işaretli. Yön tuşu alta bastığımda burada efekt seçeneklerini işaretleyelim. Efekt seçeneklerinde detaylar karşımıza çıktı. Şimdi burada zamanlama seçeneğini açtığımızda öncekiyle birlikte gecikme 0 saniye, şu anda gecikmeyi anlatmayacağım size. Çok hızlı bir şekilde süre, yani geldiği süre çok hızlı. Ben bunu biraz daha yavaşlatmak istiyorum. 5 yapalım, çok yavaş gelsin. Tamam dediğinde zamanın bakın burada size gösteriyor da zamanlamasını yaptı. Diğer metin kutusu için bir zaman kullanalım, süre kullanalım. İşaretledik. Detayı açıyorum. Efekt seçenekleri veya direktman zamanlamayı seçebilirim. Burada da bu da 3 saniye. Biraz daha hızlı gelsin diğerinden. Tamam dediğimde bakın bu şekilde. Burada şu sıraya gelip buradan oynat dediğimizde yansıtmadan, yani slide gösterisine geçmeden de burada hangi nesnedeysen, neresi, hangisinden başlayacaksa buradan oynat dediğimizde bakın geldi süresi bitti. Önceki bittikten sonra başlasın dediğimde de bu kısmı açmış oldum. Şimdi sürelerle oynama bu. Sürelerle ilgili resim kısmına tekrar geliyorum. Şunu sorabilirsiniz. Yani 5 saniye değil de daha az bekleyemez miyim? Hız süresini daha azaltabilir miyim? Evet, azaltabiliriz. Zamanlamayı seçiyorum. Buraya 5 değil de manuel olarak 7 yazabiliriz. Yani tamamen sizin kullanımınıza bağlı. 7 dedim. Daha da yavaşlatacağım. Daha da yavaşladı.
Evet, tur programını işaretlediğimizde tekrar geliyorum. Efekt seçenekleri. Burada dediğim gibi buraya ses ekleyebilirsiniz. Hani çok fazla kullanmıyoruz ama ihtiyacımız olursa buradaki animasyonları da burada kullanabilirsiniz. Ben temel kısımlardan hareket edeceğim. Zamanlamaya tekrar geldim. Öncekinden sonra değil de tıklatınca, yani mouse'u tıklatınca harekete geçsin işaretledim. Bunu birazdan anlatacağım. Tamam dediğimde bu şeyi yaptık. Tabi burada anlaşılmıyor çünkü ilk slaytımız sıfır olan buraya gelip buradan oynat dediğimizde bekleyecektir. Bu bundan sonra başlaması gerekiyordu. Geldi. Tur programı tıklatıncayı öncekiyle birlikte seçmedim ben bunu. Tıklatınca. Yani yansıttığımızda bu tıklatınca bekleyecektir. Bir görelim. Geldi. Bu animasyonu uyguladı. Bakın bekliyor. Çünkü tıklatınca başlama seçeneğini işaretlemiştim. Mouse'u sol tuşunu kliklediğimde, pardon klikleyemedim. Kliklediğimde bu yazıyı getirmiş olduk. Şöyle bir soru sorulabilir. Burada animasyonları tamamen yok sayacağım. Silmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Şöyle kısaca animasyon bölmesi veya buradan seçtiğimiz, bakın seçtiğimizde zaten değişim oluyor. Ben ilk fotoğrafın artık statik olmasını istiyorum ve animasyon olmamasını istiyorum. Şu seçiliyken de delete tuşuna bastığımızda silecektir. Bir başka yöntemi de göstereceğim size. Geri alıyorum Ctrl Z ile. Yok derseniz şurada, yani şu ana başlıktaki metin kutusundan farklı bir şey olmadı. Statik artık yansıttığımızda sadece şu metin kutusunda bir şey var. Oynatalım. Oynattığımızda bakın artık fotoğraf nesnesinde artık hareket etmediğim bir animasyon olmadığını görüyoruz. Şimdi sizlere vurguyu anlatmak istiyorum. Şu ana kadar anlattığım girişti. Yani slaytın dışından geliyordu. Slaytın kendi içinde de yani ilk bu giriş animasyonu başlangıçta gözükmez. Hepsinde aynıdır. Sonuçta dışarıdan değil farklı bir örnek uygulayalım. Şöyle bir şey olsun. Yakınlaştırmayı seçeyim. Bakın şuna bir animasyon ekleyeceğim.
Detayı seçiyorum. İkinci yakınlaştırma seçeneğini işaretlediğimde şöyle bir şey oldu. Yine sonuçta fotoğraf tıklatınca olsun. Şöyle yapalım. Buradan oynat dediğimizde tur programı başladı. Bekleyecektir tıklamayı. Yine hızlı. Ben şunun hızını yine zamanlamasını değiştireyim. Tıklatınca 3 saniye değil de 5 saniye olsun. Tamam dediğimizde biraz daha şöyle vurguyu farklılaştırdık. Yansıtalım. Buradan oynat dediğimizde diğeri de 5 saniye içinde bir vurgu efekti oluşturacaktır. Yani yine slaytın dışından gelmiyor ama yine biz o nesneyi görmüyoruz. Burada efektlerine bakalım. Bu yakınlaştırmanın slide merkezi, yani biraz daha ortadan geliyor. Tekrar değiştirelim. Nesne merkezi olsun veya detaylara bakalım. Efekt seçeneklerine. Zamanlama, yani uygulanacak şeyler burada da belli. Yani mantık farklı efektlere sahip. Her bir animasyon farklı efektlere sahip. Bunlar üzerinde oynamalar yapabiliyoruz artık. Şimdiki örneğimizde tüm animasyon seçeneklerini silelim. İşaretliyorum. Şunu sileceğiz. Şeyi seçiyoruz. Şuraya geldik. Seçili olmamalı orada. Şurayı seçiyorum. Kaldırdım. Metin kutusuna geldim. Burayı da kaldırıyorum. Bakın herhangi bir animasyon, nesneler üzerinde herhangi bir animasyon yok. Hiçbirinde. Şimdi şu örneği yapalım. Farklı kategorilerde animasyonlar ekleyeceğim. Bir tane daha fotoğraf ekleyelim. Öncelikle bunları, bu nesneleri biraz şu tarafa doğru çekelim. Ekle diyorum. Farklı bir fotoğraf ekleyeceğim. Siz de indirmiş olduğunuz farklı bir fotoğrafı seçebilirsiniz. Ekle dediğimde biraz büyük. Bunun Shift tuşuyla kullanarak bakın geldim üstüne. Shift tuşuna basarak boyutunun farklılaşmasını istemiyorum. Şöyle yapalım. Evet, şöyle bir fotoğrafımız var. Şimdi bu slaytta bir başlık, 2, 3, 4 tane nesne var. Ben dördüncü nesneye vurgu kategorisindeki bir animasyon uygulayacağım. Beraber kurgulayalım. Birinci animasyonlar kısmına geliyorum. Solarak şöyle yapsın. Ve tıklatınca olsun. Fotoğrafı seçiyorum. Diğer fotoğrafı seçiyorum. Bu sefer Süpürerek olsun. Evet, aşağıdan. Efektlerde aşağıdan yukarıya değil de üstten süpürerek gelsin. Şimdi iki tane bildiğimiz giriş animasyonunu uyguladık. Bu fotoğrafa da bir vurgu animasyonu, farklı bir artık giriş değil, vurgu yapsın. Bu da döndürme. Dönsün bu. Şöyle işaretleyelim. Sağa doğru dönsün. Ve saat yönünde döndüğünde görüyorsunuz. Buradaki farklılık, bakın farklı kategorilerin farklı renklere sahip. Giriş yeşil, işte biraz daha kahverengimsi ve farklı bir animasyon kategorisi olduğunu da gösteriyor. Tıklatınca demiştik. Bir en başa gidelim. Buradan oynatmaya başla bakalım dedik. Geldi. Süreleri çok hızlı olduğu için görmüyoruz. Hemen düzeltmeler yapalım. Metin kutusu, zamanlama, artık bunları biliyoruz. 3 saniyede gelsin. Tamam diyelim. Bu fotoğraf içinde fotoğrafı seçiyorum. Yine zamanlamayı 3 yapalım. Şu şeyde içinde yansıtma efekti içinde kullanalım zamanlamayı. 2 saniye değil, bu da 3 saniye olsun. Tamam dediğimde bu şekilde. Şimdi tamamını yansıttığımızda 1 numara tur programı, işte gelir tur programı animasyonu olacak. 2 numarada da diğer, fakat başlatma şekilleri tıklatınca yansıtalım. Aradaki farklılığı görmeye çalışalım. Bakın ikinci resimde animasyon olmasına rağmen duruyor. Fakat diğer giriş animasyonuna sahip nesneleri görmüyoruz. Tıklatınca demiştik. İşaretliyorum. Nesne oluştu. Tekrar tıklatınca diğer nesne animasyonla geldi. Vurgu arasındaki farkı sizler de göreceksiniz. Bir tıklama daha yaptığımda, yani net olarak vurgularda fotoğrafı slide'da görüyoruz, animasyon olsa bile. Aradaki farklılıkları bu. Bir nesneye birden fazla animasyon eklenebiliyor mu? Evet, ekleniyor. Şimdi bunu örnekleyelim. Yeni bir slide açalım. Bakın giriş sekmesinde yeni slide, boş slide. Yani şimdi hazır temaları seçmiyoruz. Boş slide biz tasarlayalım. Bu şekilde kullanalım. Boş slide'ımızı oluşturduk. Bir fotoğraf ekleyeceğim. Ekle sekmesi, resimler. Şu üçüncü farklı bir fotoğraf üzerinde bunu yapayım. Ekle diyorum. Boyutunu biraz küçültelim. Shift yine kullanalım. Noktadan Shift tuşunu kullanalım. Şöyle Burada birden fazla animasyon uygulayacağız. İşaretliyorum. Animasyon uygulayabilmemiz için nesnelerin seçili olması lazım. Animasyonlar sekmesi. Burada öncelikle buna uçarak giriş yapsın. Farklı bir efekt uygulayayım. Sol alttan gelsin bu şekilde. Tıklanınca olsun. Daha sonra ikinci bir efekt uygulayacağım. Vurgu efekti uygulayalım. Yine nesneyi seçiyorum bakın. Nesneyi seçtikten sonra bakın şurası kullanacağım yer değil. Buradan yaparsam bir önceki animasyonu siler. Buradayken animasyon ekle seçeneği var bakın. Şurası değil. Animasyon ekle seçeneğini işaretlediğimde artık birden fazla animasyon uygulayabilirim. Ne yapsın? Büyütüp küçültsün. Şunu yapsın. Evet bakın farklı bir nesne yok bu slaytta. 2 numarayı attı. Koyalım. Şöyle bir nesne koyalım. Başka bir fotoğraf koyalım. Resimler. Şu fotoğrafı kullanalım. Buraya da bir animasyon ekleyelim. Bu animasyon 3. sırada bu fotoğrafı kaybetsin. İşaretliyorum. Kaybeti seçiyorum. Bakın en son sırada bunu kaybedecektir. Slide gösterisi. Bakın. Klikle tıklanınca geldi. Bir tıklanınca kendi üzerinde ikinci animasyonu uyguladı. Üçüncüde çıkış vardı. Kaybet seçeneği vardı. Şunu da işaretlediğimde o fotoğrafı kaybetmiş olduk. Yani çıkış seçeneğinde mantığı bu. Son animasyon kategorisi. Öncelikle göstermeden önce biz yeni bir slide ekleyelim. Ekle sekmesi, yeni slide, boş slide oluşturalım. Üçüncü slaytımızı da oluşturduk. Diğer hareket yollarını göstermek, örneklemek için şekle bir hareket yolu atayalım. Şekiller diyorum. Şöyle bir ok işareti seçelim. Şöyle çizelim mouse'un sol tuşuna basarak. Dolgu rengini değiştirelim. Kırmızı olsun. Amacım şu. Buradan hareket edecek ve şurada duracak. Nesneyi seçtikten sonra animasyonlar sekmesi, detayı açıyorum. En alta geldiğimizde bakın diğer hareket yolları seçeneği en altta işaretliyorum.
Çok farklı hareket seçenek, yol seçenekleri var. Ben şunu yapmak istiyorum. Şöyle kıvrımı seçmek istiyorum. Burada dikkat ederseniz şekillerde kırmızı ve yeşil noktalar var. Yeşil, yeşil başlangıç noktasını, kırmızı bitiş noktasını göstermekte. Kıvrımı seçtim. İşaretliyorum. Tamam dediğimizde hareket yolunu da göreceğiz. Bakın şöyle devam etmiş ve bitirmiş. Ben bitiş noktasını değiştirmek istiyorum. Bakın işaretledim. Şöyle açtığımda şu da açılıyor. Yeşil başlangıç noktasını biraz daha geriye çekebilirim. Oynat dediğimizde oynatma işlemini yaptı. Yani hareket yollarını da bu şekilde örnekleyebiliriz.